Herkese merhaba arkadaşlar. Adım Hakan Güler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Cut the Rope adlı bir oyun arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Hiç oynamadım, hiç oynamadım arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Uzak bana başlıyorum arkadaşlar. Sesini açmam lazım. Evet, açtık. Başlıyorum. Birden başlayacağım. Evet, şu an açılıyor arkadaşlar. Başladı. Galiba kesecekmişiz. Kestik. Evet. Bunu böyle yapacakmışız. Wow, wow. Evet. Aa, yazılamadım. Bunu böyle. Bunu böyle. Ana yazılamadım ya. Ah. Aa, burada balon var. Oo. Vallahi yukarı çıktı şimdi. Evet. Yine başardık. Bunu şimdi böyle yaparsak. Başını yukarı çıktı. Şimdi yukarı çıktı. Bunu şimdi patlat ve aşağı düş. Hmm. Ay gitme. Gitme. Ay. Arkadaşlar kaldı öyle. Ay düştü. Ha, az kaldı. Ay gene düşecek. Ay. Arkadaşlar düz alama, al dökemedim ya. Bunu böyle. Hadi. Evet düştü. Yedim. Aferin sana. Afiyet olsun. Bunu böyle yapsak evet. Bunu da bunu da patlat. Düşmedi. Yedi. Evet. Evet. Afiyet olsun. Aa bu ne? Ne yapacağız? Aa. Bu kadar zor değilmiş ya. Kolay çıktı. Bunları şöyle yapsak. Wow. Yavaş. Evet kes. Evet kazandık gene. Oo biraz zormuş. Oo.
Ay. Arkadaşlar düştü ya. Hadi ay. Yavaş yavaş. Allah'ım ya. Tamam, duracağım duracağım, yavaş yavaş. Evet, kazandık. Tam puan aldım. Oo, biraz olmuş. Aynı yapacağız şimdi. Ay. Şunu şöyle. Ve kazandık, evet arkadaşlar. Kazandık gene. Evet, oh git patla pat. Evet. Ay, nasıl olmadı ya. Bunu yapmam lazım herhalde. Oo, evet be. Tam puan aldım. Oo, biraz zor. Oo, kaç tane var? Hayır, hayır, hayır. Hayır ya, geç kaldım. Bunu şey yapmam lazımmış. Hadi iyi gidiyoruz, hadi. Hadi hadi. Evet, tam puan. Aa, bu da ne? Yeni şeyler geldi. Ay, anam ağzına düş. Ay düştü. Kazandık. Tam puan alamadım ya. Niye direkt aldım? Aa, onu düşünce top gidiyormuş. Demek ki bunlar arkadaşlar çarpmayacak mısınız? Bunlar çarpmayacağız. Ay, gene gitti ya. Hadi, hadi, hadi gayret. Oo, aldık. Oh, ne oluyor? Ay. Aa, gitme, gitme, gitme. Of. Aa, patla patla. Evet, tam puan aldım. Yes be. Aa, abi hızlı olmam lazım burada. Ay. Ay yapma yapma. Oo, tam orada doldu. Ay. Allah. Oo, tam puan. Yes be.
Oo, evet. Ay. Ay, gitme ya. Hadi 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 lütfen. Ay gitti gene. Oo. Hadi ye ye lütfen ye lütfen. Yeseydin sen de. Ne yemedin? Ay çok geç kaldım. Olmuyor olmuyor. Ah. Nasıl bunların hepsi ne diyor ya? Evet yedi. Arkadaşlar bir temiz aldık. Oha bayağı zormuşlar ha. Oo. Ha. Ha. Hızlı olacağım, hızlı olmam lazım. Olmadı. Yapacağım. Olmadı. Olmadı. Az kalsın oldu ya. Ay yavaş yavaş yavaş. Yavaş oldu. Olacak mı? Olacak galiba. Hadi afiyet olsun. Ay olmadı ya. Aa. Oo, tam puan. Ah. Ah, ne oldu şimdi? Aa, bölüm geçtik. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim. Bu bölümü de arkadaşlar bir dahaki arkadaşlar bir dahaki oyunu çekelim arkadaşlar. Bir dahaki oyunu çekelim. Arkadaşlar pardon. Kusura bakmayın. Arkadaşlar pardon. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok ses çıkıyor arkadaşlar. Sesim belki arkadaşlar gelmeyebilir arkadaşlar. O bir dahaki bölüm arkadaşlar ee, çekelim bir dahaki haftaya arkadaşlar. Siz abone olmayı unutmayın. Abone olsanız sevinirim arkadaşlar. Daha fazla oyun için arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar takipte kalın. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar görüşmek üzere.